AjansHaber1903 kanalına hoş geldiniz. 2024 yılını geride bıraktık. Gelin beraber 2024 yılında Beşiktaş'ta neler yaşanmış bakalım. İşte Beşiktaş'ta 2024 yılında yaşananlar. 8 Ocak, Marsilya, Jean Onana'yı kiraladı. 9 Ocak, Beşiktaş, yeni teknik direktörü Fernando Santos ile 2024 ila 25 sezonu sonuna kadar sözleşme imzaladı. 18 Ocak, kadro dışı bırakılan Valentin Rozier, Nice kiralandı. 20 Ocak, Beşiktaş, Pendikspor'a 4-0 mağlup oldu. 4 Şubat, Beşiktaş, Trabzonspor'u Semih Kılıçsoy'un 2 golüyle 2-0 mağlup etti. 5 Şubat, Beşiktaş, Nottingham Forest'ın stoperi Joe Worrall'ı sezon sonuna kadar kiraladı. 8 Şubat, Beşiktaş, Türkiye Kupası son 16 turunda 1-0 geriye düştüğü maçta Muleka'nın 2 golüyle 2-1 kazanarak Antalyaspor'u eledi ve çeyrek finale yükseldi. 9 Şubat Beşiktaş transfer döneminin son gününde 10 milyon euro bonservisle Muçi'yi 11 milyon euro bonservis bedeliyle El Musrati'yi kadrosuna kattı. 19 Şubat, Beşiktaş, sosyal medya platformlarındaki profili gündeme oturan Emirhan Delibaş'ın sözleşmesini feshetti. 28 Şubat, Türkiye Kupası çeyrek finalinde Konyaspor'u 2-0 mağlup eden Beşiktaş, yarı finale yükseldi. Beşiktaş, böylece 6 maçlık yenilmezlik serisi elde etti. 3 Mart, Beşiktaş, evinde Musrati'nin talihsiz golüyle Galatasaray'a 1-0 mağlup oldu. 15 Mart, Semih Kılıçsoy, ilk kez A milli takıma çağrıldı. 21 Mart, Semih Kılıçsoy, Ümit milli takıma gönderildi. 13 Nisan, çıktığı son 4 karşılaşmada 3 mağlubiyet 1 beraberlik alan Beşiktaş, Samsunspor ile evinde 1-1 berabere kaldı ve galibiyet hasreti 5 maça yükseldi. Karşılaşma sonunda Fernando Santos ile yolların ayrıldığı açıklandı. 27 Nisan, Beşiktaş, deplasmanda Fenerbahçe'ye 2-1 mağlup oldu. 7 Mayıs, yarı final ilk maçında Ankaragücü ile 0-0 berabere kalan Beşiktaş, evindeki rövanş karşılaşmasında Muçi'nin golüyle 1-0'lık galibiyet aldı ve finale yükseldi. 23 Mayıs,
Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi geliyi, dünya döneyi, boş ver hayat
Musrati'nin son dakikada kaydettiği golle Trabzonspor'u 3-2 mağlup eden Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'nı müzesine götürdü. 26 Mayıs, Beşiktaş, ligin son haftasında Kasımpaşa'ya 2-1 mağlup oldu ve ligi 56 puanla 6. sırada tamamladı. Maç sonunda Beşiktaş'la sözleşmesi sona eren Rachid Ghezzal, kulüple vedalaştı. 7 Haziran, Beşiktaş, Brad Friedel'in 2 yıllığına yönetim danışmanlığı görevine getirildiğini açıkladı. 14 Haziran, Giovanni Van Bronckhorst, Beşiktaş ile 2+1 yıllık sözleşme imzaladı. 15 Haziran, Beşiktaş, Paulista ile 3 yıllık sözleşme imzaladı. 27 Haziran, Beşiktaş, Rafa Silva'yı kadrosuna kattı. 5 Temmuz, Beşiktaş, Rosier'in sözleşmesini feshetti. 12 Temmuz, Beşiktaş, Immobile ile 2 yıllık sözleşme imzaladı. 16 Temmuz, Fenerbahçe, Beşiktaş ile sözleşmesi sona eren Cenk Tosun'u kadrosuna kattı. 20 Temmuz, Beşiktaş, kamp için Slovenya'ya gitti. Amartey, Chamberlain, Montero ve Rebic kamp kadrosuna alınmadı. 22 Temmuz, Beşiktaş, Can Keleş ile 4 yıllık sözleşme imzaladı. 30 Temmuz, Beşiktaş'ta Rebic ve Hasic'in sözleşmeleri feshedildi. Eyüpspor, Tayfur Bingöl'ü kiraladı. 2 Ağustos, Beşiktaş, Çaykur Rizespor'dan Emirhan Topçu'yu kadrosuna kattı. 3 Ağustos, Beşiktaş Galatasaray'ı Olimpiyat Stadında 5-0'lık tarihi bir skorla mağlup ederek Süper Kupa'nın sahibi oldu. 10 Ağustos, Amir Hadziahmetoviç, Rizespor'a kiralandı. 3 Ağustos.
Süper Kupa başladı. İki takıma da geriye doğru gönderdi. Bu arada Beşiktaş etkili geliyor. Gol pozisyonu ve gol! Golle başladı maç.
Ay. Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena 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 fena. Dedim ki her zaman bende var. Gucci mucci hepsi bende var. Değişik ortamlar bende var. Bende var, bende var, bende var. Özeniyorlar ama çözemezler. Onlar ipleri çözemezler. Benim kafayı hiç çözemezler. Çözemez, çözemez, çözemezler. Narkotikler hani neredeler? Daha kızlar tabaklar neredeler?
11 Ağustos, Beşiktaş, ligdeki ilk maçında Samsunspor'u deplasmanda 2-0 mağlup etti. 12 Ağustos, Beşiktaş, Montero ile yollarını ayırdı. 14 Ağustos, Cher Ndour, kiralık olarak Beşiktaş'a transfer oldu. 22 Ağustos, Beşiktaş, Jackson Muleka'yı Al Kholood'a kiraladı. 26 Ağustos, Oğuzhan Özyakup, Beşiktaşlı Oğuzhan olarak anılmak istediği için futbolu bıraktığını açıkladı.
İçim yanar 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 ya.
İçim yanar yanar.
27 Ağustos, Beşiktaş, Felix Udoka'yı satın alma opsiyonuyla kiraladı. 29 Ağustos, Beşiktaş, Lugano'yu 3-3 ve 5-1'lik skorla eleyerek Avrupa Ligi'ne katılmaya hak kazandı. 31 Ağustos, Beşiktaş, Omar Colley'in sözleşmesini feshetti. 1 Eylül, Beşiktaş, evinde Sivasspor'u 2-0 mağlup etti ve 10 sezon sonra Süper Lig'e 3'te 3 yaparak başlamış oldu. 2 Eylül, Demir Ege Tıknaz, Rio Ave kiralandı. 4 Eylül, Beşiktaş, Joao Mario'yu kadrosuna kattı. 9 Eylül, Hatayspor, Beşiktaş'ta forma giyen Aboubakar ile bir yıllık sözleşme imzaladı. 13 Eylül, Beşiktaş, Daniel Amartey'in sözleşmesini feshetti. 15 Eylül, Süper Lig'in 5. haftasında Trabzonspor ile berabere kalan Beşiktaş, ligdeki ilk puan kaybını yaşadı. 26 Eylül, Beşiktaş, Avrupa Ligi'ndeki ilk maçında Ajax'a deplasmanda 4-0 mağlup oldu. 3 Ekim, Beşiktaş, Frankfurt'a sahasında 3-1 mağlup olarak Avrupa Ligi'ndeki ikinci mağlubiyetini aldı. 24 Ekim, Beşiktaş, Gedson Fernandes'in golüyle Lyon deplasmanından 1-0'lık galibiyetle ayrıldı. 28 Ekim, ligin 10. haftasında Galatasaray, kendi sahasında Beşiktaş'ı 2-1 mağlup etti. Beşiktaş, böylece ligdeki ilk mağlubiyetini almış oldu. 6 Kasım, ligde üst üste 2 hafta mağlubiyet yaşayan Beşiktaş, evinde Malmö'yü 2-1 yendi. 24 Kasım, Beşiktaş, Göztepe ile evinde oynadığı karşılaşmada 2-0 öne geçmesine rağmen 4-2 mağlup oldu. 27 Kasım, Beşiktaş, Samet Aybaba ve Brad Friedel ile yolların ayrıldığını açıkladı. Hasan Arat, Futbol A.Ş'nin başkanlığından istifa ederek görevi Hüseyin Yücel'e devretti. 28 Kasım, Beşiktaş, Macaristan'da oynanan maçta Maccabi Tel Aviv'e 3-1 mağlup oldu. 29 Kasım, Hasan Arat, Beşiktaş Yönetim Kurulu Başkanlığından istifa etti. Tüzük gereği, 2. Başkan Hüseyin Yücel başkanlığı devraldı. 30 Kasım, Giovanni Van Bronckhorst ile yolların ayrıldığı açıklandı. Samet Aybaba, görevden ayrılması üzerine önemli açıklamalarda bulunduğu bir basın toplantısı gerçekleştirdi. 2 Aralık, Beşiktaş, Serdar Topraktepe yönetiminde Hatayspor ile 1-1 berabere kaldı. 3 Aralık, Hüseyin Yücel, olağanüstü seçim kararı aldı. Yücel, Beşiktaş başkanlığına aday olduğunu açıkladı. 7 Aralık, Beşiktaş, Chamberlain'in golüyle Fenerbahçe'yi kendi evinde 1-0'lık skorla mağlup etti.
Her zaman APP plaka. Big Body Benz gelir Bingöl'den plaka. Wow, okey, kontak Batman'dan Kali, Bağdat'tan Paris, siktir gitti ki. Kalktım yataktan ateşledim. Çaktım şefe selam, önüme atapot ekledim. Olamam negatif, oynar kalçalar belly dance. Fuck benim tatilde fotoğraf gelir Bali'den. Yapamam Christmas plan.
9 Aralık, Serdal Adalı, Beşiktaş Başkanlığına aday olduğunu açıkladı. 12 Aralık, Beşiktaş, Bodo Glimt deplasmanında 2-1 mağlup oldu. 16 Aralık, Adana Demirspor, ligdeki ilk galibiyetini 2-1'lik skorla Beşiktaş karşısında aldı. 21 Aralık, Alanyaspor ile 1-1 berabere kalan Beşiktaş, ligin ilk yarısını 26 puanla 6. sırada tamamladı. 29 Aralık, Beşiktaş 36. Başkanı Serdal Adalı oldu. Evet, Beşiktaş'ın son bir yıl içinde yaşadığı olaylara göz attık. Siz de bu konu hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilir ve videomuzu beğenebilirsiniz. Hoşçakalın, Beşiktaş ile kalın.